Şahin uçtu.
Sveg al, Sveg al şu vandalı.
Nifil, Nifil, Nifil.
Sveg al şu vandalı. Şerifat. Şerifat.
Heal versene kanka.
Vermiyor oğlum işte. Trollü adam. Sal. Bıçakla dolaşıyor amına koyayım.
Gel. Lan gelsenize.
Ben bir H P'yim oğlum.
İyileşsin ekibim.
C T'de.
Geliyor short. Short var.
Ya.
Çocuğu lan.
Çözüyor kanka, ne yapayım?
Öldü.
Neredesiniz ki siz?
Salaklar işte.
Mal orospu çocukları ya.
Ayakta kalan son oyun.
Ya! Of!
Yaratıklarımdan birini görüyorsanız
Siktir git Akbis ya.
Ben gidelim!
Aman okuyayım neredesin diyor ya.
Ananı sikerim bak niye?